Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hazal Subaşı ve Erkan Meric'in neden ayrıldığını sizlerle paylaşıyorum. Adını Sen Koy dizisinde sevgili olan ünlü oyuncularımız dizi bittikten sonra yeni dizilere çekilmeye başlamışlar. Yani yeni dizilerde rol almışlar. Hazal Subaşı'nın çekindiği yeni dizilerde Erkan Meriç Hazal Subaşı'yı kıskanmış ve böylelikle aralarında kavga yaşanmaya başlamış ve bazı e, haberler çıkmış. Hazal Subaşı yeni sevgilimi buldu, Erkan Meriç'i aldattı mı? Öyle haberler çıkınca aralarında kavgalar yaranmaya başlamış ve böylelikle de onların aşkı bitmiş, yani sevgililikten ayrılmışlar. Artık sevgili değiller. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, sağ olun.